Mut Zeytincilikte adından söz ettirmeye devam ediyor. Mersin Mut ilçesine bağlı Hocalı Mahallesi'nde bulunan altı yüz yedi yüz yıllık yağ aşı zeytin ağacının, Mut zeytinciliğinin tarihsel geçmişine kanıt olabileceği ileri sürülüyor. İlçe Tarım ve Orman Müdürü Ekrem Bayır, Mut ilçemizde iki yüz altmış dokuz bin dekar alanda zeytin üretimi yapıldığını, iki bin yirmi iki yılında iki yüz bin ton zeytin rekoltesi ve yirmi bin ton zeytinyağı rekoltesi tahmin edildiğini belirten Bayır, söz konusu rekoltenin yüzde altmış beşi sofralık yüzde otuz beşi yağlık olarak üretilmektedir. İlçemizde Ç K S'ye kayıtlı yaklaşık on iki milyon beş yüz bin, Ç K S'ye kayıtsız ve yabani zeytinlerle toplamda on beş milyon zeytin ağacı bulunmak. İlçemizde toplamda yirmi adet zeytinyağı fabrikası ve on bir adet zeytin işleme tesisi bulunmaktadır. Mut ilçemizde üretilen zeytinyağları iki bin on sekiz yılında Mut Zeytinyağı olarak coğrafi işaret tescili yapılmıştır. Yılda yaklaşık yüz elli iki yüz kilogram zeytin hasat edilmektedir. Mersin Valiliği Çevre ve Şehircilik İl Müdürlüğü Tabiat Varlıklarını Koruma Şube Müdürlüğü'nden alınan Mut ilçemizdeki anıt zeytin ağaçların bil anıt ağaçlar listesi Haydar Mahallesi'nde bin üç yüz yaşında zeytin ağacı, Çortak Mahallesi'nde sekiz yüz yirmi yaşında zeytin ağacı, Kurtuluş Mahallesi'nde altı yüz elli yaşında zeytin ağacı, Hacı Sait Mahallesi'nde dört yüz otuz beş yaşında zeytin ağacı tescillenirken, Hocalı Mahallemizde anıt ağaç olarak tescillenmesi için çalışmalara başlanıldı. Anıt ağaçlarının sayısının fazlalığı ile de anlaşıldığı gibi zeytin yetiştiriciliği ilçemizde yüz yıllar öncesine dayanmaktadır. Zeytinin anavatanı Mut'tur dedi. İklim avantajları ile ilaçsız üretilen mut zeytini ve zeytinyağı gerek yurt içi gerekse yurt dışından çok fazla talep görmesi ve tarihi zeytin ağaçları ile adından söz ettirmeye devam ediyor. Hocalı Sulama Kooperatif Başkanı Ülfet Adıyaman.
Ben Ülfet Adıyaman, e, Mersin Mut Hocalı Mahallesi'nin Sulama Kooperatif Başkanıyım. E, şu andaki anıt zeytini, büyük yaşlı bir zeytinin yanındayız. E, aşağı yukarı bu zeytin altı yedi yüz yaşında vardır. Çünkü yaşlılara soruyoruz, yani altı yedi yüz yaşında olduğunu söylediler. Biz de tahmin olaraktan e, bu şekilde bir ifade etmek istiyorum. Yalnız zeytin ağacının bir e, kısmı e, kesilmiş. Çünkü e, toplamada sıkıntı olduğu için e, ondan dolayı da kesilmiş. Ama şu anda yani bu ağacımızı da canlandırmak istiyoruz. Devamını bizden sonraki insanların Evlatlarımızın görmesini istiyoruz. Burası e, ağırlıklı daha önce zeytinlikti. Zeytin bahçesi çoktu. Bu, bu ağacımız her yıl her yıl zeytin verir. İşte dibine dökülmüş. Başında yüklü bir zeytin var. Hani bu zaten daha önce seleyle, e, merkeplerle çekiliyordu. Bu ağaçtan yani dört tane köfeler, seleleri dolu şekilde zeytin götlerini biliyorum. Yan komşu bahçe bizim, yan tarafımız bizim bahçemiz. Yani ben çocukluğumdan beri yani bu yaşlı amca rahmetlikler buradan eşekle yani e, köfelerle yani üç dört köfe böyle eşeğe doldurup yanlara vurup bu ağaçtan tabii.
Bu ağaçtan.
Yani o şekilde yani bir zeytin oluyordu. İşte zeytinimizin de şu anda biraz bakımsız olmasına nazaran su ol, yani susuz sulanmaz. Sulanmazdı bu kadar. İşte şurada iki üç senedir yan tarafımız bahçeci, kayısı bahçecimiz var. Ondan bir su alıyor şu anda.